Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türk Haven oynuyoruz. Hadi başlayalım. İlk öncelikle bir araba alalım. Yuf abi. Ben bu mahalleden çıkıyorum. Ben bu mahalleden çıkıyorum. Burası çok Ben kaçıyorum abi. Bu mahalle çok şey arkadaşlar. Kaçalım. Video girişini zor yapacağım ben burada galiba. Ha tamam. Burada yapalım video girişini. Arkadaşlar gördüğünüz gibi o video çok şeydi. Video girişini zor yaptım. Hala geliyor ses. Gerçekten hayatımda. Benim arabamdan mı geliyor ses? Benim arabamdan... Yo benim arabamdan gelmez bu ses. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Brookhaven'daki bankayı Ziraat Bankası'na çevirmişler. Elbiseciyi LC Waikiki'ye, <laughs> o kargocuyu da Aras kargocuya çevirmişler gördüğünüz gibi. Okula bak. Okula bakın. Oraya da Atatürk'ü koymazsın. Bir saniye arkadaşlar, bunu yapmam gerek. Bunu yapmam gerek. Bunu yapmam gerek, bir saniye. Dur, şunu yapmam gerek. Gerçekten şunu yapmam gerek. Ne mutlu Türk'üm diyene. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. <laughs> Namaz kılacağım şimdi ben. Gidip camiye gidelim, hadi bismillah. <laughs> Camiye gidiyoruz arkadaşlar. Camilik olduk. Daha demin küçüktük, şimdi camilik olduk. Gördünüz mü? TV yerine neye çevirmişler. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Araba gidiyor, araba gidiyor. Bismillah, bismillah. <laughs> Namazımızı kılalım. Bismillah, bismillah. Orucunu abdestimizi alalım. Bismillah, bismillah, bismillah. Tamam, abdestimizi aldık. Şimdi caminin içine girelim. Nereden giriyoruz? Bak, caminin içi yok. Lan. Cami mi kapalı? Oha, cami kapalı.
Bir de şey mi çalacak? Ezan mı çalacak? O kadarını da bilmiyordum yani. Oyunun güzel bir oyun olduğunu biliyordum da o kadarını da bilmiyordum yani. Yani o kadarını da bilmiyordum. Dur Dolunay video diyeceğim. Dolunay. Arkadaşlar bir saniye. Video yazdım Dolunay. Videodayız. Videodayız. <laughs> Bakalım ne diyecek. Videodayız dedim. <laughs> Dolunay videodayız dedim. Bakalım ne diyecek. Ya Dolunay git ya. Erkek saçı takıyor kendine. Dolunay saçmalama, ne yapıyorsun? Videodayız dedim Dolunay'a. Galiba onun bir şey diyeceği yok. Bekleyemeyeceğim bak, videodayız. Da videodayız. Duymuyor beni. Videodayız. Alo. Dolunay. Gerçekten bir tepki vereceğini hiç düşünmüyorum. Hiçbir şey yapmadım. Bay bay Dolunay, o zaman görüşürüz Dolunay. Videodayız. Aa, arabam gidiyor. Arabam gidiyor bismillah. Gerçekten bir şey yapmayacak mı? Videodayız. Son kere diyorum. Arkadaşlar bir saniye şu Dolunay'a bir söyleyeyim video. Video. Dayız. Videodayız diyorum. Son kere dedim bak. Ama bu da videodayız. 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 Gerçekten mi? Bak diyorum. Bir saniye arkadaşlar. Dolunay'ın bir şey diyeceği yok galiba. Emoş dedi. Lan ben gidemedim ha. Bu da. Ne? Ne? Bir saniye. Hayır, siz Dolunay'ı boş verin arkadaşlar. Dolunay birazcık saçmalı da saçmalı da neyse.
Biz devam edelim videomuza. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir karakolumuz var. Bayraklar koymuşlar. Böyle bir hastanemiz var. Aa, dönerci, dönerci. Dönercideyim. Dönerciye geldik. Yok mu bir döner abi? Abi döner verin. Abicim döner verin. Gitmeyin. Arkadaşlar. Döner verin. Döner verin. Neyse verme lan. Senin dönerini istemiyoruz. Şey yapma. Ay şey, Renault zannettim. Ha, burada Renault varmış bir tane. Binelim şuna. Ama bineyim. Baksana arkadaşlar. Ne güzel mi? Bak bu çok güzel. Sabah görseniz gerçekten o kadar güzel. İçi gözükmüyor şu an. Neyse arkadaşlar. Birazdan videoyu bitireceğim. Şu video parka gireyim de parka videoyu bitireceğim ya. Arkadaşlar. Önümden Ford, Allah'ım yarabbim. Önüme niye çıkıyorsun Ford? Tamam. Burada duralım. Kapat. Arkadaşlar bu videoyu dans edelim. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.